Oo, bebekler çok güzelmiş ya. Bak şuna bak ne kadar güzel. Bak bak bak. Ama sen daha güzelsin. Çok.
Yok öyle değil.
Elbisesi bile var, gördün mü?
Aziz Bey beni bile isteye üzmek istemez. İlla ki bir şey olmuştur muhakkak.
Elbisesi bile varmış.
Yani yoksa o öyle beni bırakıp gitmez tabii.
Bu ne? Bu uzaylı mı? Ne bu? Bu dünyadan değil bu.
Bırakmıyor.
Bu başka dünyadan gelmiş bu.
Üstad bir insanın
Ama bu bizim dünyadan.
nişandan daha önemli ne olabilir?
Bu bizim dünyadana benziyor. Tamam al. Koydum al. Düşüyor ama düşüyor bak. Düştü bak. Pat oldu. Bak bak. Pat. Bu da mı pat olsun? Pat. Pat. Bu da mı pat olsun? Pat. Pat. Aa, bunun neyi varmış? Bunun burada kanadı varmış, kanadı. Bu uçabiliyormuş. Bu böyle kanatlarla çık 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 çık. Uçabiliyormuş ya. Ya sen gördün mü bunun kanatlarını? Bunun da saçları varmış bak. Saçları varmış, bu hayvanın saçları varmış. Güzel güzel saçları varmış. Aa, bunlar da güzelmiş ya. Bir tanesi de arkada. Onu da getirelim, koyalım mesela. O olmaz. Onu olmaz. Onu bırakalım. Başka oyuncaklarını getir hadi.
Hadi.
Hadi git başka oyuncaklarını getir. Koş. Bakayım, getir getir getir.
Anne.
Anne. Aa. Bu neymiş ya? Aa, bu ne? Bunun adı ne? At. Hı.
Anne.
Bu ne? Bu da at. Bu ne?
Aba.
At. Bu bunun üstüne binsin mi? Bu bunun üstüne binsin mi? Hop. Bu atın üstüne binmiş. Aha düştü, pat oldu. Pat oldu, gördün mü?
Mini. Mi. Min.
Sen binemezsin ama onu. Sen nasıl bineceksin onun üstüne?
Allah Allah. Onun üstüne sen nasıl bineceksin ya? O çok küçük kızım. Onu sen binemezsin. Senin büyük atın nerede? Büyük büyük atın nerede? Atın var ya senin büyük. Nerede o? Kızım senin atın var ya büyük tekerlekli. He, onu getir, ona binelim. Buna nasıl bineceksin sen, ufak olur o. Onu getir.
Sepet. Nani. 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 Çakı. Çakı. Baba.